Çağımızın en yaygın kullanılan teknoloji terimlerinden bir tanesi yapay zeka ve iş üzerine konuşacağımız bu bölümde dijital dönüşüm ve yapay zeka başlığına uygun olarak iş dünyasında yapay zekanın durumu hakkında bir takım detayları sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu içerik dahilinde yapay zekanın terimsel tanımlarının üzerinde duracağız. Yapay zeka önemli bir teknoloji olarak görülse de iş dünyasının her kesimi için farklı bakış açısı sergilemektedir. Yöneticiler için yapay zeka çığır açan bir teknoloji olarak görülürken çalışanlar için işlerini ellerinden alacak korkutucu bir gelişme olarak karşımıza çıkabilmektedir. Günümüz teknoloji cihazlarında bile abartılarak pazarlama kriteri olarak kullanılan yapay zeka, danışmanlar için her derdin devası olarak görülmektedir. Evet, her derdin devası yapay zeka diyoruz. Bu bölümde aktardığım kitap dahilinde kıymetli dinleyenler, yapay zekanın siz ve işiniz için neler yapabileceği konusunda anlaşılır, açık ve net bir anlatım ortaya koyulmuş. Mümkün olan her sektör ve ölçekteki işletme yöneticileri için rehber niteliğinde olması hedeflenen kitapta kıymetli dinleyenler sürekli iyileştirme modeli ile bir de dijital anlatım eklenmiş. Böylelikle kitap siz bir kere aldıktan sonra defaatle güncellendiğinde siz bilabedel bu güncellemelerden faydalanabileceksiniz. Bilimsel gerçeklerin ön planda olduğu bu eğitim, yani bu kitap sürecinde görüş ve tecrübeleri sizinle paylaşan yazar, yani bendeniz Hasan Yıldız, sizlerle paylaşmak için gerekli hazırlıkları tüm teknolojik altyapı ve sistemleri kullanarak hazırladık. Haricen eğitim dahilinde bulunan bazı ölçeklendirmeler ile sizin konuyu anlamanız ve sürece bakışınızı kolaylaştırmak gayretinde bulundum. Zaman içerisinde sektörde tecrübeli paydaşları tanımanız ve farklı bakışları görebilmeniz için konuk söyleşileri de eklemeye gayret edeceğiz. Tam bu bahsettiğim eğitim nerede diyenler için hemen bu videonun altındaki açıklama bölümünde satın alabileceğiniz eğitimi de sizler bulabileceksiniz. Ayrıca eğitimin ders notlarını da yine bu videonun altındaki bulunan linklerden satın alabilirsiniz. Günümüzde yapay zeka birçok iş kolunda yaygınlaşma eğilimi gösterirken bazı firmaların yapay zeka geçiş ivmeleri oldukça yüksektir. Hepimizin bildiği ve neredeyse hepimizin kullandığı ya da deneyimlediği Google çeviri platformu, yani bilinen adıyla Google Translate, bankacılık, telekomünikasyon gibi veri hacimlerinin yüksek olduğu kuruluşların yapay zeka yönelimlerinin daha hızlı olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Ülkemiz ticari işletmelerinin önemli bir kısmını da kapsayan KOBİ ve KOBİ düzeyindeki imalat sektörü maalesef ki yapay zeka teknolojisinden yararlanmakta oldukça ağırdan almaktadır.
Bunun başlıca nedenleri ellerinde yeterli ikna edici veri olmaması ve yapay zeka teknolojisi üzerinde yeterli düzeyde bilgi sahibi olmamalarını aktarabiliriz. Özetle bu bilincin henüz oluşmadığını da söylemek yanlış olmayacaktır kıymetli dinleyenler. Ülkemiz ticari işletmelerinin önemli bir kısmını kapsayan KOBİ ve KOBİ düzeyindeki imalat sektörü maalesef ki yapay zeka teknolojisinden yararlanmakta oldukça ağırdan almaktadır. Bunun başlıca nedenleri ellerinde yeterli ikna edici veri olmaması ve yapay zeka teknolojisi üzerinde yeterli düzeyde bilgi sahibi olmamaları, özetle bilincin oluşmadığını sizlere aktarmıştım. Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Kanada, İngiltere, Çin gibi ülkelerde hızlı yaygınlaştığı gözlemlense de dünyadaki yayılım da benzer sebeplerle yavaş ilerlemektedir. Yapay zeka teknolojisi denilince bazılarımız çok büyük beklentiler içerisine girerken bazılarımız da ne olabilir ki diyebiliriz. Tahmin ettiğiniz üzere alt dalları ve çeşitleri olan bir teknoloji. Makine öğrenmesi, istatistiksel öğrenme, derin öğrenme, sinir ağları gibi birçok çeşitlileri de bulunmaktadır. Büyük firmaların önemli bir kısmı yapay zekayı işlerine dahil etmek ve yönetmek için süreç altyapıları kuracak birimler oluşturmaktadırlar. Yapılan akademik çalışmalarda gösteriyor ki işletmeler yapay zeka çalışmalarına belli alanlarda odaklandıklarında daha başarılı işler çıkartabiliyorlar. Bu odak sayesinde kısa, orta, uzun vadeli yapılanmaları kolay ve ölçülebilir hale getiriyorlar. Böylelikle daha gerçekçi bir yaklaşımla yatırım ve süreç yönetimi yapabilecek hale gelmeleri ortaya bir süreç planı çıkartılmasını kolaylaştırıyor. Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'un da dediği gibi rutin operasyonlarını sessizce ama anlamlıca geliştirilmesi anlamında faaliyetlere odaklanacaklardır. Görüleceği üzere yapay zeka geceden sabaha değil kademe kademe iyileştirme ile bir devrime dönüşecektir. Burada belirtilmesi gereken bir başka husus da yapay zekanın istihdam üzerine etkisi. Henüz net biçimde belli olmasa da işlerin bir nevi evrim geçireceğini söyleyebiliriz. Şahsen insanları işsizleştirmekten ziyade daha katma değerli ve verimli hale getireceğine dayalı çokça makale okuyorum. Bu taraftan bakıp çalışanlarını yapay zekaya, akıllı makinelere hazırlayan işletmeler uzun vadede çok daha kazançlı çıkacaklardır. Bahsi geçen kitap ve eğitim içerisinde bu alanları da detaylıca aktarmaya çalıştım. Kıymetli dinleyenler, yapay zeka olgusunun ortaya çıkaracağı etik ve ayrıştırıcı sorunlara yol açacağı önemli bir kısım vardır ki duygular.
Algoritmaların getirdiği ön yargı ve buna bağlı şeffaflık eksikliği bu söylediklerimi destekler düzeyde tehlike arz etmektedir. Haydi şimdi kitabın ve eğitimin içerisinde sizi yönlendirecek ve okuma sürecini verimli hale getirecek temel sorulara bakalım. Yani aslında burada vereceğim temel sorular bütün yapay zeka serüveninin, yani işletmenizdeki dijital dönüşüm sürecini başlatacak olan yapay zeka serüveninin aslında en başlangıç noktası. Yani başlangıcın başlangıç noktası olarak ifade edilebilir. Bu sorulara vereceğiniz cevaplar, kıymetli dinleyenler, kitap dahilinde, kitabın rehberliğinde sizlere bir başlangıç noktası oluşturacak ve siz bu sorularla artık gerekiyor mu gerekmiyor mu tarafından çıkıp yola koyulabileceksiniz. Bu temel sorular işletmenizin odak yapay zeka konusu nedir ile başlıyor. Kıymetli dinleyenler, bu odak noktasını strateji, iş modeli ve kurumsal süreç tasarımında nasıl kullanabileceksiniz sorusu takip ediyor. Devamında yapay zeka teknolojisi için veri kaynağınız nedir sorusu karşımıza çıkıyor. Bununla beraber yapay zeka teknolojisiyle insan kaynakları sürecine dair beklentileriniz nelerdir diyebiliriz. Bu sorulara cevap ararken bu kitaba, eğitime ya da bu videoya rastladıysanız çok doğru yerde olduğunuzu söyleyebilirim. Bu sorular işletmenizin dönüşüm hareketini başlatmaya, başladıysanız yol haritası oluşturmaya adaydır. Dünyanın çeşitli üniversitelerinde lisans, master ve benzeri düzeylerde aldığım eğitimlerde yapay zeka ve uygulama derslerinin uygulama anlamındaki en önemli araca bu kitap ile başladıysanız çok şanslı olduğunuzu bir kez daha belirtmek isterim. Öğrendiklerimi aşama aşama uygulama tecrübelerimle süreç içerisinde paylaşmayı ve sürekli kılmak için sizlerin de geri dönüşlere ihtiyacım olduğunu unutmayınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güvenle kalın.